Merhaba arkadaşlar, Necdet Karasu, Karasu Eğitim Danışmanlığı olarak Türkiye'nin her yerinde, tüm meslek dallarında mesleki yeterlilik belgesi sınavları yapıyoruz. Özellikle güzellik sektöründe güzellik uzmanlığı, epilasyon uzmanlığı seviye dört, yine bay bayan kuaförü seviye dört sınavları, bunların yanında protez tırnak, ipek kirpik, kalıcı makyaj, altacı, manikürist, pedikür, bölgesel inceltme gibi, dövmecilik gibi güzellik ve saç bakım hizmetlerindeki tüm mesleki yeterlilik belgelerinin sınavlarını yapıyoruz. E, belgelendirmelerini sağlıyoruz. Ustalık belgesi, kalfalık belgesi, e, iş yeri açma, ruhsat alma işlemlerini en kısa yoldan hallediyoruz. Kişilerin belgeli olmasını sağlıyoruz. Bu konuda bizi takip eden arkadaşlarımız zaten sosyal medyadan gördüğü zaman Google'dan, e, yine Facebook, Instagram gibi adreslerimizden de e, ismimizi yazdığı zaman, Karasu Eğitim Danışmanlığı yazdığı zaman e, bize rahatla ulaşabilir. Sorunları her türlü çözeriz. Bu konuda Türkiye'nin her yerinde yapıyoruz. E, sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde bu sınavları yapıyoruz. Bize Türkiye'nin her yerinden ulaşabilirler.